Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün 400 abone özel pack'imle oynayacağım. Devam, hani daha pek devamı gelecek 1K falan filan diye. Şimdiden yani aha bu pack çalıntı mantı demeyi söyleyeyim. 3-4 pack'i birleştirerek yaptım yani. Şimdi daha çalıntı pack demeyin. Zaten pack'i öyle yaptım. Allah aşkına mal mısın ya? Aga böyle insanlarda gıcık oluyorum. Zaten hastayım. Geldi video. İşte geri döndüm amaçlı. Thumbnailci yapamaz. Allah rızası için yazdım. Thumbnail yok. Thumbnail yok. Yapan varsa yazsın. Ama makro gibi vuruyorum ha. Uy. Çık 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 çık. Yani gelme arkadan bir şeyler açıp reklamı bittiği söylüyor geliyor. Aha gerizekalı. Allah razı olsun. Hadi görüşürüz kanka. Köpek almış hepsini şimdi, al malzeme yok. Ay gelecek diye altıma ediyorum ha. Ses. Neyse. Zaten bir girdim. Hastayım. Çok oynayamıyorum. Aslında oynuyorum ama oynayamıyorum işte. Neyse ne. Speed bridge yapayım mı? Ya da yapmayayım. Sonu işte craftrise giremiyordum. Sorunlar var. Son oyuncu oynamaya başladım. Son oyuncu tam speed bridge yapmayı öğrendim. Yapabiliyorum. Craftrise'deki sorunu çözdüm. Craftrise'e gezdim. Gezdim aynen gezdim. Geçtim yani. Ben de kendimi anlayamıyorum. Ondan dolayı şu an yapamıyorum. Tekrardan ama eskiden de craftrise'de yapabiliyordum. Yapmadığım sürece böyle sıkıntılar çıkabiliyor. Bak arkadan az az ses geliyordur. Farkındayım. Anasını. Blok yok, hiçbir bok yok. İyi gidiyor. Buradan. Kaç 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 kaç. Saatin 11 görüyorsunuz. Saatin 11'inde video daha çekiyoruz işte. Hop hop. Hop okey. Hı. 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 Okey. Okey hadi gidelim. Yeşili kırdık meledik mi bitiyor ha. Yeşil zaten direkt şura. Yani ama kesinlikle koruma bir şey basmıştır bu. Kırayım da ben de. Rahatlayayım. Bir tane mi? Sıfatını edeyim seni. Adam ta nerelere kadar gitmiş anasını. Hop orada blok niye bıraktın?
Bak çıkın artık. Ya bu it. Önümde de Coca-Cola var, göremiyorum. Yok lan. 3 oldu. Böyle tane buraya kadar gezmiş. Nasıl satayım ya. Mute herhalde arkadaş. Yaz niye? Tamam. Yazsam var, nerede o? Var ya, düşsem gülersiniz değil mi? Bence de gülersiniz. Bir de peki nasıl, beğendiniz mi pack'ı? Pack'ı beğendiniz mi? Yazın Allah rızası için bir şeyler. Güzel, kötü, çirkin, bok yazın bir şey. Aha. Aha orada. Selamünaleyküm. Cici be. Cici be, işte bu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sadece 400 abone özel pack'imi göstermek için çekmiştim. İnşallah beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Açıklamalarda ya da yorumlarda ikisinden bir yerde pack'in indirme linki var. Bay bay.